Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet Ali Özkan. Kuru temizleme işi yapıyoruz.
Gömleklerde ütüleme teknikleri nelerdir? Birazcık bahsedebilir misiniz?
Ya gömleklerde ütüleme teknikleri e, size kısaca anlatayım isterseniz. E, o, öncelikle omuzlardan başlamak gerekiyor şu şekilde. Sırt kısmı ve ön kısmını. Şu şekilde üst kısımlarına bir dolaştıktan sonra daha sonra kollara geçiyoruz. Şu şekilde yatırıyoruz. Böyle hafif gerdirerek. Ondan sonra diğer kolunu daha sonra şu şekilde önünden başlıyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde şöyle dönerek diğer ön kısmında bitiyor ütümüz. En son yakayı ütüledikten sonra ütümüz hazır oluyor. Yani omuz, sırt kısmı, kollar. Ondan sonra bir önden başlayıp o hani ütü masasının şekline de göre olabilir. Sağ veya solak olanlar için değişebilir. Şu şekilde kısaca anlatayım.
Gömlekte kol çok önemli bir kısımdır. Kıvrımların hangi şekilde olması gerekir?
Ya şimdi o önemli kesim şuradaki dikişi hiza alacaksınız. Bak şurası var ya. Şu dikiş ya arkada olur ya önde olur. Zaten o fabrika otomatik ayarlar onu. Siz öncelikle şu dikişi baz alacaksınız. Onu baz aldıktan sonra ütüyü yapıştırıyorsunuz masaya, gömleğe. Önce şu kısmı, sonra diğer kısma, şuralara. Bak şu şekilde gerdirerek bastıktan sonra şu manşete de aslında kırılmasa iyi olur. Şu şekilde rulo yapılsa daha güzel olur. Yani eğer buharı yüksek olan, evde ütüsü hani basıncı yüksek olanlar varsa en sonunda şu şekilde yakayı ütüleyip ondan sonra şöyle ikiye kırıyoruz. Bu şekilde hazır oluyor yani ütümüz.